Altın Silsile Osman Nuri Topbaş. 14 Muhammed Baba Semâsî rahmetullâhi aleyh. Vefatı 1335. Buhara'nın Ramiten kasabasının Semâsî köyünde doğdu. Gençliğinde ilim tahsiliyle meşgul olan Semâsî rahmetullâhi aleyh, babası Seyyid Abdullah Efendi'nin tavsiyesiyle Mahmud Encir Fanevi Hazretlerine intisap etti. Fanevi rahmetullâhi aleyh de onu halifesi Ali Ramiteni rahmetullâhi aleyhe havale etti. Semâsî rahmetullâhi aleyh üstadı ile birlikte Harezm'e gitti. Seyr-i sülûkünü tamamlayıp onun halifelerinden biri oldu. Sonra Semâsî köyüne dönüp feyizli sohbetleriyle halkı irşada başladı. Sohbetlerden istifadenin adeta birinci şartını ifade sadedinde, haya sahibi gayretli kişi, sohbette her sözü kendi üzerine alıp bir ders çıkarır buyururdu. Muhammed Baba Semâsî rahmetullâhi aleyh, gaybet ve istiğrak hali kuvvetli bir hak dostuydu. Siması çok nuraniydi. Tesirli bir nazara, keskin bir görüşe ve derin bir hissiyata sahipti. Bahaüddin Nakşibend Hazretlerinin doğumuna yakın bir zamanda Semâsî rahmetullâhi aleyh müritleriyle birlikte Kasr-ı Hinduvan köyünden geçmiş ve yanındakilere bu topraktan bir yiğit kokusu geliyor. Yakında burası Kasr-ı Arifan olacak demişti. Bir müddet sonra Baba Semâsî rahmetullâhi aleyh yine arkadaşlarıyla Kasr-ı Hinduvan'a uğradığında şöyle buyurdu. O koku fazlalaştı. Hiç şüphem yok ki o yiğit dünyaya gelmiş ve bu yokluk yurdunu teşrif etmiş olmalı. Bu müjdenin üstünden henüz 3 gün geçmişti ki, dedesi Bahaüddin'i alıp mübarek nazarlarıyla bereketlenmesi için Muhammed Baba Semâsî Hazretlerinin yanına getirdi. Semâsî Hazretleri, bu benim oğlumdur, biz bunu kabul ettik dedikten sonra yanında bulunan sufilere şöyle buyurdu. Bir müddettir kokusunu aldığımız bu yiğit, yakında zamanın kutbu ve tarikatin önderi olacaktır. Bu işaretten sonra halifesi Seyyid Emir Külal Hazretlerine dönerek, oğlum, Bahaüddin'e şefkat gösteresin, sakın terbiyesini ihmal etmeyesin. Eğer bu hususta kusur gösterirsen sana hakkımı helal etmem buyurdu.
Emir Külal rahmetullahi aleyh hemen ayağa kalkıp ellerini göğsünün üzerine koyarak büyük bir hürmetle, "Hocamın vasiyetinde kusur edersem namerdim" dedi. Bahaüddin Nakşibend rahmetullahi aleyh takriben 18 yaşına gelince dedesi onu evlendirmek istedi ve onu Semasi köyüne gönderip Baba Semasi Hazretlerini Kasr-ı Arifan'a davet etmesini istedi. Hace Bahaüddin rahmetullahi aleyh bu hadiseyi şöyle anlatır. Evleneceğim zaman dedem beni Baba Semasi Hazretlerini nişan merasimine davet etmek üzere gönderdi. Hazretin evimizi bereketlendirmesini arzu etti. Semasi Hazretleri ile müşerref olduğum zaman müşahede ettiğim ilk keramet şuydu. O gece dinlemiş olduğum sohbetin feyziyle bende bir hal meydana geldi. Kalkıp mescide gittim. 2 rekat namaz kılıp başımı secdeye koydum. Huşu içinde Allah'a yalvardım. O an dilimden şu dua çıkıverdi. İlahi, bela yükünü çekmek, sıkıntılara katlanmak ve muhabbetin mihnetine tahammül etmek için bana güç kuvvet ihsan eyle. Sabah olunca Hace Hazretlerinin hizmetine vardım. Şöyle buyurdular. Evladım, duada şöyle söylemek lazımdır. İlahi, bu zayıf kulunu fazl-ı kereminle razı olduğun işlere muvaffak eyle. Eğer Hak Teâlâ bir dostuna bela gönderirse, ona gereken kuvveti de lütuf ve inayetiyle ihsan eder. Hikmetini ona açıklar. İnsanın bela istemesi doğru değildir. Edep ve hürmette kusur etmemek lazımdır. Daha sonra yemek hazırlandı. Yemeği yedikten sonra bana bir ekmek daha verdiler. İçimden burada doyuncaya kadar yedik. Bir müddet sonra da eve ulaşacağız, bu ekmeğe ne lüzum var diye geçti. Yola koyuldular, ben de tam bir hürmet haliyle arkalarından yürüdüm. İçimde ne zaman ihtilaf vaki olup zihnime farklı düşünceler gelse, evladım, kalbi havatırdan, menfi ve lüzumsuz düşüncelerden korumak lazım buyuruyorlardı. Yol üzerinde sevenlerinden birinin evine ulaştılar. Ev sahibi onu güler yüz ve hürmetle karşıladı. İçeri girince ev sahibinin sıkıntılı olduğunu gördüler. Doğru söyle, neyin var diye sorduklarında ev sahibi, bir miktar kaymak var. Fakat yanına koyacak ekmeğim yok dedi.
Semâsî Hazretleri bana dönerek, o ekmeği getir, bak nasıl işe yaradı buyurdular. Bu hali müşahede ettikten sonra o muhterem zata inancım daha da ziyadeleşti. Muhammed Baba Semâsî rahmetullahi aleyh, Kasr-ı Arifana yaptığı bu ziyaretten bir müddet sonra, takriben Hicri 736, miladi 1335 senesinde vefat etti. Kabri şerifleri Buhara yakınlarındaki Ramite'nin Semasi köyündedir.